Birey olmak.
Küçük birey olmak ne demek?
Küçük kardeş olmak, küçük boylu olmak.
Önce bebek oluyoruz, sonra çocuk oluyoruz.
Bilmiyorum.
Tamam, peki çocuk olmaktan mutlu musunuz?
Evet.
Evet.
Ne dedi?
Çocuk olmaktan mutlu olanlar elini kaldırsın.
Hiçbir şekilde haklarımızı kullanamadığımız için.
Kullanamadığınız için. Peki haklarımızı öğreneceğiz şimdi. Ondan sonra da nasıl kullandığımızı da öğreneceğiz.
Yetişkin olmak mesela çocuk olmaktan iyidir. Mesela istediğin gibi evden dışarı gelebiliyorsun. Haklı olabiliyorsun. Çocuklara hak vermiyorlar bazen.
Büyüyünce kaybediyorsun zevkini.
Evet, ben tutup salıncakta sallanmaya kalksam hemen polis gelir götürür.
Bisiklete binebiliyorsun.
<laughs> Evet, o da güzel.
Motora falan.
Küçükken arkadaş.
Hocam mesela çocukken enerjimiz daha fazla oluyor ve yetişkinken
Yorulmuyorsun.
Bazı yerlerimiz hastalığa kapılabiliyor.
Peki bildiğiniz çocuk haklarını bana sayar mısınız? Yaşama hakkı, oyun oynama hakkı,
Oyun oynama hakkı, kişisel hakkı, sağlık hakkı.
kişisel hakkı, Evet.
Tamam.
Sen biliyor musun Berat?
Düşünce özgürlüğü.
Düşünce özgürlüğü, Barınma hakkı.
Barınma hakkı.
Ve arkadaşlar bu haklar bütün çocuklar için geçerli. Yani şöyle diyemezsin mesela. Senin saçın kıvırcık, sen bu haktan faydalanamazsın diyemezsin. Sen esmersin, sen mavi gözlüsün diyemezsin. Sen başka ülkedensin. Senin annenin babanın düşünceleri farklı. Bunların hiçbirini söyleyemezsin. Bütün çocuklar eşit olarak bu haklardan yararlanırlar. Herkes açsın yavaş yavaş.
Beslenme hakkı.
İstediğin kadar bakabilirsin. Hemen onun eşini bulmaya çalış. Eşini bulan o eşi alıp yerine oturuyor.
Biz bugün konağa geldik. Konakta oyun oynadık. Bugün sıcak patates, bir de at bulmaca oynadık. Adamın adını ve soyadını bulmayı öğrendik. Ondan sonra içeri girdik. Çocuk hakları kartı oynadık. Ondan sonra birazcık adımızdan bahsettik. Böyle at olmasaydı ne olurdu? Çocuk haklarımın olduğunu biliyordum. Bir kere biz istasyondayken görmüştük. Böyle tren istasyonunda çocuk hakları gününün posterlerini yapmışlardı. Böyle her yerine boyamışlardı.
Burada çocukların hakları olduğunu öğrendim.
Daha önce biliyor muydun?
Evet, barınma hakkı, yiyecek içecek hakkı, giyinme hakkı gibi şeyleri biliyordum. Burada da birkaç tane daha öğrendim.
Barınma hakkını öğrendik. Giyinme hakkı, yiyecek, içecek hakkı mesela. Evet, faydalı oldu. Yeni bilgiler de öğrenebildim. Sıcak patates oynadık. İsim oynadık. Şimdi de çocuk hakları kartları oynadık.
Bugün çok güzel bir yere geldik. Çocuk Atölyesi. 22 Kasım Çocuk Hak ve Sorumluluklar yerine geldik. Çok güzel bir gündü. Sıcak patates ve ad soyad bilmece oynadık. Hak kartlarını oynadık. Çok güzel bir yerdir. Herkese tavsiye ediyorum.
Pelin Yılmaz benim adım. Ben hem hukukçuyum hem masal anlatıcısıyım. İkisini birleştiren bir program tasarladık burada. Masallarla Çocuk Hakları Atölyesi. Çocukların haklarını hem oyun oynayarak hem de masal dinleyerek öğrenmeleri, <coughs> böylece daha çok akıllarında kalması için böyle bir şey düşündük ve Kasım ayı zaten 20 Kasım Çocuk Hakları Günü olduğu için Kasım ayı boyunca çeşitli yerlerde bu atölyeleri yapıyoruz. Şimdi Şadırvanlı Han'dayız. Osmangazi Belediyesi'ne ait böyle güzel bir mekanda 13 çocuğumuz var. Sonradan eklenen, ben de gelmek istiyorum diyen iki çocuğumuz daha oldu. Böyle güzel bir şekilde buluştuk. Bir baştan tanışma oyunu oynuyoruz toplarla. Birbirimizin adını öğreniyoruz. Ve sonra ad sahibi olma ve vatandaş olma hakkı üzerine konuşuyoruz bunun üzerine. Daha sonra eşleştirme kartlarımız var. Bu kartlarla çocuk haklarını buluyorlar ve o haklar üzerine konuşacağız şimdi. Daha sonra ben bir masal anlatacağım. Bu masal bir hayvan masalı ama bu masaldaki hayvanların yaşadıkları olaylardan yola çıkarak biraz önce öğrendikleri hakları hatırlamalarını ve orada hangi hakların olduğunu bulmalarını isteyeceğim. Ondan sonra da o buldukları haklar üzerine konuşacağız. Sonra da yine oyun oynayarak bitireceğiz günü.
Yaşasın.